Soma ve Ermenek maden işçileri direniyor. Uzun zamandır evlerine dönmeden Ankara'ya doğru yürüyorlar. Saldırıya uğradılar, gözaltına alındılar ama durmadılar. 14 sene bekledik, 14 saniye bekleyemeyiz diyorlar. Madencinin hakkını verin. Ölüm ve kıdem tazminatlarını ödeyin. Gasp edilen haklarını geri verin. Bu onurlu mücadelelerinde maden işçilerinin yanındayım. Madenciyleyüruyorum.
Hepinize merhaba. Yıllardan beri maden ocaklarında ölen, kıdem tazminatlarına el koyulan Soma ve Ermenek maden işçileri Ankara'ya yürümeye çabalıyorlar ama her defasında polis saldırısına, jandarma saldırısına uğruyorlar. Bu maden işçilerinin yanında olduğumu ve onlara destek olduğumu bilmenizi isterim. Lütfen siz de destek olun.
Merhaba. Daha dün İzmir depreminde enkazlarda can kurtarma çalışmalarına katılan Somalı Ermenekli maden işçilerimiz bugün hak arama mücadelesi veriyor. Haklarını ararken bir başka haklarını anayasal gösteri ve yürüyüş yapma haklarını kullanıyorlar ve sık sık güvenlik güçleriyle ve alay komutanlarıyla karşı karşıya geliyorlar.
Madenci deyince hep lise yıllarında söylediğim bir Grup Yorum şarkısı da geliyor aklıma. Yürü derler, yürü derler, açlığa yürü derler. Kara elmas tabut olmuş, gerekirse ölün derler. İşte gerekirse ölün diyemesinler diye bugün ben de madenciyleyüruyorum. Madencinin ve emeğinin yanındayım.
Soma ve Ermenek maden işçilerinin bir süredir devam ettirdikleri Ankara yürüyüşü var. Çok da haklı olduklarını düşündüğüm. 14 yıldır oluşan iş kazaları, ölümler ve kıdem tazminatlarının gasp edilmesiyle ilgili haklı bir direnişleri var, talepleri var. Bizim de üzerimize düşen onların seslerine ses olmak diye düşünüyorum.
Merhaba, herkese iyi akşamlar. Çok kısa bir video ile katkım olsun istedim maden işçilerimize. O kıymetini hiçbir zaman bilmediğimiz, hangi şartlarda nasıl çalıştıklarını bilmediğimiz maden işçilerimize.
En ağır koşullarda çalışan maden işçilerinin haklarını verin. Onlar bizim vicdanımız, elimiz, kolumuz, toprağımız, sesimiz. Emekçilerin haklarını alması için direnişlerinin her zaman yanındayım. Madencilerle yürüyorum.
Ermenekli ve Somalı madenci dostlar, taleplerinizde sonuna kadar haklısınız. Yıllardır size uygulanan zulme karşı mücadelenizi yürekten destekliyorum. Yolunuz açık olsun. Ananızın ak sütü gibi helal olan haklarınıza kavuşmanızı diliyorum. En kısa zamanda.
Ülkemiz iş kazalarıyla ilgili en kötü sicillerden birine sahip. Hakları gasp ediliyor, ölüyorlar ve her zaman unutuluyorlar. Ancak bir trajedi olunca anıyoruz, sonra tekrar unutuyoruz. İşte bu yüzden Somalı ve Ermenekli maden işçileri bir yürüyüşe başladılar. Bu yürüyüş boyunca Ankara'ya giderken gaspa uğradılar, dövüldüler, gözaltına alındılar ama hiçbir şekilde vazgeçmiyorlar. Neden? Çünkü çok haklılar. Bu gaspı dillendirmek istiyorlar ve Ankara'ya giderek haklarını aramak istiyorlar. Biz de şu anda onlardan çok uzak olsak da kalbimiz onlarla birlikte. Çünkü Soma'daki o kaza demek istemiyorum. Kaza denilmez çünkü bilinen şeylere. Bu büyük trajediyi ve bunun gibi onlarca olmuş olan trajediyi her zaman kalbimizde taşıyoruz, her zaman onların yanındayız ve ümit ediyoruz ki vazgeçmeyerek bir milat yaratacaklar ve haklarını kendi elleriyle kazanmış olacaklar. Sizlerin yanındayız.
Merhabalar, LEMAN SAM ben. İşveren tarafından hakları gasp edilmiş bu emekçi insanlarımızın üstüne üstlük bir de şiddet görmeleri tüm toplumu rahatsız etmeli. Devletin düşmanca davrandığı bu kardeşlerimizin haklarını savunmak adına bu mecralarda kısa cümleler kurmak beni utandırıyor. Canlar yanmadan bu sorunların çözülmesi gerekir. Emekçi kardeşlerimizin hepsine dayanma gücü diliyorum. Sizin için her şeyin güzel olduğu günlerde buluşmak üzere. Sevgiler, hepinize selamlar.
Soma ve Ermenek maden işçileri en temel haklarını almak için uzunca bir süredir direniyorlar. Ne yazık ki bu direnişleri baskıyla, zorbalıkla karşılanıyor. Ama emekçi kardeşlerimiz yılmadan, usanmadan, bıkmadan kararlılıkla haklarını almak için uğraşıyorlar. Bu haklı mücadelelerinde yanlarındayım. Bir an önce en temel haklarının onlara verilmesini diliyorum, istiyorum.
Soma ve Ermenek maden işçileri en temel haklarının gasp edilmesine karşı Ankara'ya yürüyorlar. Yolları kesildi, gözaltına alındılar. Ama onlar bu haklı mücadelelerinden vazgeçmeyecekler. Hep birlikte Soma ve Ermenek maden işçilerin sesine ses olalım.
Merhabalar. Soma ve Ermenek maden işçilerinin haklı direnişlerini destekliyorum ve selamlıyorum.
Merhaba. Onlar ki an geldi aşağılandılar. An geldi itildiler, kakıldılar. Oysa son derece insanca ve haklı talepler için ayaktaydılar.
Ermenekli ve Somalı maden işçileri, günlerdir evlerinden, sevdiklerinden, aşlarından ve işlerinden uzak, onurlu ve haklı bir mücadele için Ankara'ya doğru yürüyorlar. Madencileri ülke çapında desteklemek gerekir dostlar. Çünkü onlar bizim düşmanımız değil. Alın teriyle hayatlarını üreten emekçi dostlarımızdır. Haklı taleplerini ayakta alkışlıyor. Emeğin ve emekçinin kazanması umuduyla yol açıklığı diliyorum. Hepinizi saygıyla, dayanışmayla selamlıyorum. Uğurlar olsun.
Konumuz Soma ve Ermenek'teki maden işçilerinin hakları. Bir sorun var iktidara. Aslında belki de bu videolarla hepimizin sorduğu ve ya da sorması gereken soru. O da şu: haklının hakkını ne zaman teslim edeceksiniz? Patronları koruyorsunuz, sermayeyi koruyorsunuz. Ama 14 yıldır, tam 14 yıl tazminatlarını almayı bekleyen madencileri hala oyalıyorsunuz. Yetmiyor, bir de üstüne zulmediyorsunuz. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok diyen çoluk çocuk aileleriyle birlikte direnen bu insanların sesini kolluk kuvvetlerinizle bastıracağınızı zannediyorsanız çok yanılıyorsunuz. Öyle mi alay komutanım? İsyanını hepimiz duyduk. Mahkeme haklarını teslim etmiş. Onlar da bu haktan hareketle soruyorlar haliyle. Bize bu ödemeyi ne zaman yapacaksınız? Sabrın sonunun tarihi belli. 16 Kasım 2020 ödemeleri yaptınız yaptınız, yoksa onların istikameti tüm engellere rağmen Ankara. Haklının yanındayız, madencilerle birlikteyiz. Madencinin hakkını ver Ankara.
Merhabalar. Ankara'ya yürüyen Somalı, Ermenekli maden işçilerinin yanındayız. Haklı taleplerinin yerine getirilmesini bekliyoruz.
Merhaba, ibrala.com sitesine hoş geldiniz. Site içerisinde yer alan haberlere ve videolara reklam verebilirsiniz. Mevcut on binlerce içerik içerisinde reklamınız anında yayınlanır. İster yazılı ister resimli isterseniz video reklamınızı hazırlarız. Site üzerinden iletişim bölümü kanalıyla ya da bilgi@ibrala.com mail adresinden bize ulaşabilirsiniz. Şimdiden hayırlı olsun, işlerinizde bol ve bereketli kazançlar dileriz. www.ibrala.com Karaman Haber Sitesi.